Bugünkü konumuz başlıkta görüldüğü gibi, yazdığım gibi ETO adaylarının neden staj yapamadıklarını, neden staj gemisi bulamadıklarını anlatacağım. Tabii bu konuya girmeden önce gemilerde kimler staj yapıyor onlardan bahsedeceğim ve bunun sonucunda da sizlerin neden staj yapamadığınız ortaya çıkacak. Tabii konuya geçmeden önce <laughs> her zamanki klasik videolarda olduğu gibi şu videolarımıza bir beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Onun dışında eğer çok uzun değilse videoda başka konulara da girebilirim bu sizin sormuş olduğunuz sorulardan. Şimdi staj meselesine gelince arkadaşlar, biliyorsunuz gemiler bir güverte bir de makine olmak üzere gemi iki personele ayrılıyor arkadaşlar. Yani ikiye ayrılıyor. Şimdi eskiden gemilerde kaptan olabilmek için ya da çarkçı yani mühendis olabilmek için bu 93-94 yıllarına kadar bir tane okul vardı. O da şimdiki ismiyle Denizcilik Fakültesi, eskinin ismiyle Yüksek Denizcilik ya da Denizcilik Yüksekokulu, bazen ara ara böyle şeyler yapmıştır. İsim değiştirmiştir. Bu okullarda mezun olanlar işte denizcilik firmalarına ve devletin gemileri vardı. Deniz Nakliyat diye bir şirket. O da özelleştirildi. Onun da içinde armatörler hep aldılar gemileri, sattılar, gittiler. Yani oralarda staj yapıyorlardı. Sonra okullar çoğalınca işte ne bileyim 9 Eylül, ondan sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi, ondan sonra son yıllarda şey var, Mersin Üniversitesi var, İskenderun'da var okullar, benim bilmediğim başka yerlerde. Bir de liseliler var. Yani şu an 3000 kava, 3000 gross'tan ehliyet veren liseliler var. Tabi ondan o zamanki ehliyetleri yakın yol diye geçiyordu. Bu kişiler gemilerde staj yapıyordu. Şimdi bir de elektrik zabitliği çıktı. Elektroteknik zabitliği stajı çıktı. Bunlar da staja başvurdukları için gemi şirketleri günümüzde bu bahsetmiş olduğum okullardaki öğrencileri bile artık zor kabul eder hale geldi. Bunların nedenleri birincisi armatörlerin aşırı pintiliğinden mi? Aşırı böyle para kazanma duygusundan mı?
Ya da personel müdürlerinin şirketteki kişilere böyle artık daha hoş görünme açısından mı almıyorlar? Kaynaklanıyor. Bir sürü nedenleri var. Bir de gemiler eskiden yaşam mahalleri büyüktü. Yani insanların o kamara dediğimiz, salon dediğimiz kısımlar gemilerde büyüktü. Şimdi bu liman ücretleri gross'tan üzerinden hesaplanıyor. Yani gemiler biz deadweight ton dediğimiz ölü ağırlık. Yani geminin yük alabileceği kısmına biz deadweight ton diyoruz. Yani boş olan kısım. Yani ambara koyduğumuz yük. Bir de gross ton var. O gross ton da geminin boş olan yerlerini hesaplıyorlarmış. Tamam mı? Onun bir hesabı var. O kadar çok teknik bilmiyorum. Bu boş hesaplar da genelde yaşam mahalline denk geliyor. Bu liman ücretlerini, boğaz geçiş ücretlerini gross tona göre verdikleri için ne oluyor? Gemilerde kameralar ya küçülüyor ya da kamera sayısı azalıyor. Şimdi azaldığı zaman da bu denizcilik okullarından da stajyerler biraz kamera bulamıyorlar. Eskiden mesela bir gemiye 3 tane 4 tane stajyer gelirken şimdi ya bir tane alıyorlar. Bir de bu denizcilik fakültelerinde okuyanların hepsinin stajı 3. sınıfta hep aynı döneme denk geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani diyelim ki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne Karadeniz Teknik Üniversitesi ya da 9 Eylül ya da işte Piri Reis eski ismi TÜDE, bunların staj dönemleri hep aynı dönem. Hepsi birden staj arıyorlar ve çoğu da bulamıyorlar. Onların da öyle bir dertleri var. Bu kamera sorunundan kaynaklanan bir hadise. Bir de elektrik zabitlerini ya da işte tabirini ETO'nun staj bulması için şirketler hala kendilerini buna alıştıramadılar. Yani gidiyor ben diyor işte bunlara bir makine stajyer ehliyeti mi veriyorum? Makineyle ilgili bir ehliyet veriyorlar şimdi. O ehliyetten gidiyor. Ondan sonra ben staj göreceğim. Sen necisin dese şimdi ben üzerinde makineci bir şey var. Ehliyet var. Ondan sonra makinacı değil. Elektrikçi desen hadi bazılarınız çok iyi elektriği bilenler var. Yani bazı böyle yaşı gelmiş 25-30'un üzerinde olanlar var mesela. Çok iyi yetiştirmişler de var. Ondan sonracıma adam bunları idrak edemediği için almıyor. Bir de bir stajyeri aldığınız zaman nereden baksanız arkadaşlar bir 400 dolar bir ücreti var bunun. Yani 400 dolar, 300 dolar, 500 dolar. Bu parayı da vermek istemiyor.
Bu da şirkete ek bir külfet oluyor. Yani o 300 dolar var ya, koskoca milyon dolarlık şirketin adam oradan bile pintilik yapıyor diyelim. Bu böyle olunca da ne yapıyorlar? Staj bulmakta zorluk çekiyorlar. Ya da işte dediğim gibi bu bir tane ya da iki tane kamera oluyor. Kimisini bazen şeyde yatırıyorlar, pilot kamerasında. Kimisini de işte ne bileyim bir boş kamerada yatırıyorlar. Bir de bizim gemilerde, daha gemiler demeyeyim de bizim şirketlerde çoğu gemiler Japon yapımı gemiler. Japon yapımı gemilerde yaşam mahalleri küçük. Kamera sayısı da az. Yani bizim store tabir ettiğimiz malzemeleri koyduğumuz depolar da küçük. Bu sefer ne yapıyorlar? İşte mutfak personeli gidiyor, işte bu şeyler falan oluyor. Neydi onun adı? Deterjan bilmem ne, böyle sıvı temizlik malzemesi. Buraları depo olarak kullanıyorlar. Ya da su pet şişeler var ya, plastik pet şişeleri. Onlardan geliyor bir sürü. Onların depo gibi kullanıyorlar. Yani nedenleri bu. Şimdi peki biz bu olayı nasıl aşabiliriz sorusuna gelince, şimdi bana zaman zaman abi diyorlar, biz bana diyorlar stajyeri bulabilir misin? Ya da ne bileyim iş bulabilir misin? Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi arada böyle bir video falan çekiyorum. Beni Instagram'da da takip eden arkadaşlar var. Onlara da buradan çok çok selamlar. Bu arkadaşlar beni görüyorlar tabii, evdeyim haliyle. Şimdi ben şu an işsizim. Ben işe nasıl çıkıyorum? Size bunları anlattım. Sabit bir şirketim yok. Kim çağırırsa ona gidiyorum arkadaşlar. Yani o anki şeyime bağlı, ruh halime bağlı. Bazen de işsiz kaldığım da oluyor. İşte bu neden kaynaklanıyor? Maaşı beğenmiyorum falan. Ondan sonracıma. Bundan dolayıdır ki ben de iş bulacağım zaman gemilerde nasıl iş aranır diye bir video var. Benim kanalın, YouTube kanalımın videolar kısmına girdiğiniz zaman aşağılarda ondan sonra gemilerde nasıl bir iş aranır onları size anlattım. Tabi bunu size tavsiyem, yani gerçekten iş arayan arkadaşlara tavsiyem, cep telefonundan izlemeyin. Çünkü orada bir takım örnek şeyler veriyorum. Web sayfaları falan. Bundan dolayı cep telefonunda o yazıları göremezsiniz. Yani bunu bilgisayara açacaksın. Tık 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 nasıl iş aranır? Şirketler hangisidir? Hangisi şirketler para ödemiyordur? Bunları not düşeceksiniz. Ondan sonra tek tek böyle firmaları arayacaksınız. Tabii şimdi İstanbul'da oturanların şansı var. Gidip yüz yüze konuşabiliyor. Ondan sonracıma İstanbul'da olmayanlarınki daha kötü. Yani kalkacaksın İstanbul'a gideceksin, orada otelde kalacaksın ya da ne bileyim bir tanıdıkta kalacaksın. Ben de öyle yapıyordum. Kalkıyordum işte otelde ya da tanıdıkta kalıyordum. Daha çok tanıdıkta kalıyordum. Bir ailenin yanındasın. O aileye de bir ayak uydurmak zorundasınız. İş bulmak zor. Yani bir İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gittiğin zaman akşam oluyor zaten. Bir de gidiyorsun diyor ki kardeşim de işe ihtiyaç yok falan filan. Yani bundan dolayı iş bulmak zor. Yani temel nedeni bu. Yani gemi şirketlerinin biraz pintiliğinden, bir de dediğim gibi bu denizcilik fakültelerinden gelen kişiler var. Çünkü gemi şirketlerine göre gemi iki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Makine, güverte. Elektrikçi zaten pek öyle kaydeye maydeye almazlar. Çağırırlar bir elektrikçi. Bir de tecrübe isterler. Ya kardeşim nasıl tecrübe edineceksiniz? Şey yok, stajyeri yok. Ondan sonra bir çalışacak falan. İşte ne yapıyor? Çağırıyor gemiye. Zaten çoğunu da simsardan alıyor. Parayı da oradan bir tokatlıyorlar arkadaşlar. Yarı yarıya bu arada. Diyelim ki bir 2500 dolara bir iş buldunuz. 500 dolar, yaklaşık bir 500 dolar simsara veriyorsunuz. O simsarda parayı o şirketin personel müdürüne ortaklaşa %20 ilk maaşından keserler. Diyelim ki 500 dolar mı aldı? 500 dolar simsar alıyor. 500 dolar kestiler diyelim sizden. 250 dolarını simsar alır. 250 dolarını da o şirketin personeli olarak alıyor arkadaşlar. Yok ben para almıyorum da bilmem neydim de falan filan yok arkadaşlar. Adam, ben çünkü birçok firmaya bakıyorum böyle elinde bir sürü gemisi var. Kardeşim senin web sayfan var. Sana mesaj atacak adres de vermişsin. Telefon numarası da vermişsin. Kapıya gidiyorsun. Ondan sonra mutlaka gelir. Simsarlık ne bir durumunuz yok ki yani. Onun için Allah bunların gözlerini doyursun. Yani denizciliği de bunlar bir güzel batırdılar. Şimdi stajyeri bulmak için yapabileceğiniz iş, yani o ehliyetten size verdikleri limanın vermiş olduğu ehliyetten yağcılık yapabiliyorsanız yağcılık yapacaksınız. Biraz işte boş zamanlarında elektrik zabitinin yanında takılacaksınız. Takıldığınız zaman işte en azından gemiyi görmüş olacaksınız. Bu arada benim bir telefonum çalıyor. Eskiden biz bu işi nasıl yapıyorduk onu anlatayım. Şimdi diyeceksiniz abi sizin zamanınızda stajyerlik falan filan yok muydu? Şimdi bizim zamanımızda yasal olarak bir stajyerlik yoktu arkadaşlar. Bu 97 yılından beri gemilerde bir ISM denilen bir şey uygulama var. Buna bağlı olarak da gemilerin, bir geminin gemi yapısı ve bayrağına göre her ülkenin bayrak standardı farklı. Yani gemide kimlerin çalışabileceğini, hangi ehliyetlerin çalışmasının mecburi olduğu ya da tavsiye olunur diye bir takım kurallar var.
Şimdi eskiden gemilerin hepsi Türk bayraklıydı arkadaşlar. Çok nadir böyle yabancı bayraklı gemiler vardı. Tabii günümüzün internet teknolojisi ve iletişim ilerlediği için şimdi yabancı bayraklı gemilere geçtiler. Türk bayraklı gemilerden çıktılar. Onların sebepleri de şimdi anlatsam o uzun bir hikaye. Oraya hiç girmeyeceğim. Şimdi gemide makine dairesinde diyelim 3 tane yağcı var. Yağcı bulundurma zorunluluğu var. Bu yağcı bulundurma olayını bir tane yağcı ehliyetli koyuyorlardı. Bir tane ya da iki tane. Bir de silici diye bir ehliyet vardı. Yani gemide işte çarkçılara, makine dairesine yardım eden, temizliğe yardım eden falan. Şimdi bu yağcı, 3 tane yağcı ya, bir de silicimiz var. Bunların işlerinde bir iki tanesi elektrik zabiti ehliyeti olanlar vardı. Yani ben bir tane gemide çalışıyordum. Yani kaç yılında? 99-2000 yıllar arasında. Benle birlikte arkadaşlar 3 tane elektrik zabiti var ehliyetli. Bir tane de bir yağcı vardı. O da elektrik bölümünden mezun ama ehliyeti yağcıydı. Şimdi bu çocuklar gemi, bunların da yaşları aşağı yukarı benden bir 7-8 yaş, 5 yaş falan küçüklerdi. Şimdi işlerinde benim yapamadığım ya da benim böyle çok böyle el beceri isteyen işleri yapamadığım işleri bunlar yapıyorlardı. Öğreniyorlardı. Ben onlardan bilgi ediniyordum. Onlar benden bilgi ediniyorlardı. Bunlar böyle yetişiyordu. Şimdi bu olay da kalktı. Şimdi adam diyor ki kardeşim makine dairesinde 3 tane yağcı mı olacak? 3 tane yağcı ehliyeti olan kişiyi koyuyorlar. Ne oluyor? Şimdi elektrik zabiti ehliyeti olup da yağcılık yapmak isteyenler bunlar şey yapıyorlardı. Bir işe başlıyorlardı. Öğreniyorlar. Şimdi o durum da kalktı. Bir de şey çıkarmışlar. Bak yine telefon çalıyor. Herhalde biz bu videoyu zor tamamlayacağız. Yağcı falan gidiyorduk. Ya da silici gidiyorduk. Şimdi ismi meydancı diyorlar ona. Ondan sonra <clears throat> elektrik zabitine yardım ediyordu. Elektrikçi de buna işte bunun yapacağı bileceği işleri işte ne bileyim lamba değişimi ya da böyle daha basit işleri bunlara veriyorduk bu arkadaşlara. Bunlar yapıyorlardı. Kendilerine de bir güven geliyordu. Şimdi maalesef bu olay da kalktı. Yani bilmiyorum, bazı şirketler, bir de şeyler var arkadaşlar. Bu yağcı elektrikçi. Bazen şeyde görürsünüz. Facebook'ta eğer takip ediyorsanız denizciler sitesinde falan böyle ilanlar bırakırlar. İşte yağcı elektrikçi. Bunlar da işte ne bileyim 10.000 ton. Bu şirketler de ayrı bir uyanık. Şimdi elektrik zabiti koymaz. Yani bir koysa bir dünya para verecek. İşte tutuyor, işte bir yağcı elektrikçi alıyor. Tamam mı?
Tutuyor 1000 dolar vereceğine atıyorum 1300-1200 dolar veriyor. 700 dolar diyor, 2000 dolar verse misal oradan kar. Şimdi ilk başta bunu yapabilirsiniz. Yani böyle bir iki kontrat falan yapabilirsiniz. Gemide işte ufak tefek işleri yapıyor. Bazen de full otomasyonlu gemiler oluyor arkadaşlar. Sen yağcı elektrikçisi gelmişsin. Şimdi diyelim ki 8-12 vardiyasınız var. Sabah 8'de çıktınız. 12'de vardiyanız bitti. Yemek yediniz. İki muhabbet bir oldu. Bir de yattınız. Diyelim ki 2'de bir elektrik arızası çıktı. Ne yapıyorsun? Aşağı iniyorsun. Yani o işte biraz şey. Yorucu bir iş. Yani yağcılık mı yapacaksın? Elektrik işi mi yapacaksın? Ondan sonra yani ilk başlarda tabii böyle size tavsiyem maaşı düşük. Paraya falan hiç bakmayın. Ne iş bulursanız gidin. Ha, bir ay sonra, 2 ay sonra sizi beğenmezler, indirirler. Biz buna deport diyoruz. İndirirler. Hiç şey yapmayın arkadaşlar. Yani iş bulduğunuzda ilk başlarda maaşa bakmayın. 2000 dolar veriyorlarsa zıplayın gidin. 2000 dolar da şimdi günümüzde iyi para ediyor. En azından bir kontrat atarsın, iki kontrat atarsınız. Şirkette bir açık kapı bırakırsın. Yarın bir gün başka bir şirkete gidersin. Bir gün o şirketten dönersiniz. Bakarsınız şeyiniz olur. Öbür şirkette referans olur. Paraya sıkışırsın. O 2000 dolarlık seni tekrar geri çağırır. Kalkar gidersin. Yani paraya bakmayın. Yok filancı 3000 dolar alıyormuş şirkette. Filancı 2500 dolar alıyormuş. 2750 dolar alıyormuş falan. Ben 2000 dolar çalışmam gibi yapmayın. Mutlaka gidin. Şimdi staj mevzusunu anladınız. Ondan sonracıma diğer bir nokta da beni Instagram'da takip eden arkadaşlar var. Ya da ne bileyim bu videoları ilk defa izleyen arkadaşlar oluyor. Sordukları sorular şu. Ya da YouTube kanalında da yazıyorlar. Abi diyor işte ben diyor 23 yaşındayım veya 25 yaşındayım. İşte filancı meslek lisesini veya 2 yıllık bir yüksek okulu bitirmiş. Ben bu işi yapabilir miyim? Şimdi arkadaşım yaparsın. Niye yapmazsın ki? Sen de bu ülkenin bir evladısın yani. Nasıl elektroteknik zabiti olur diye bir videomuz var. Orayı izlediğin zaman o ehliyeti alırsın. Ehliyeti almak da sorun değil. İş. Hem iş bulmakta biraz ilk başta da zorluk çekeceksiniz.
İşte personel müdürü diyecek ki sen diyecek mesela askerliği yapmamışsın. Almayabilir. Bazıları günümüzde alanlar da var. Yani bizim zamanımızda almıyorlar. Ondan sonra şimdi benim videolarda aşağılarda gemi sistemleri diye videolar var. Gemilerde ne tür sistemler var. Ondan sonra bakarsın, yapabilir misin, yapamaz mısın? O işlerden anlar mısın, anlamaz mısın? Bu işleri yapan arkadaşlar birincisi proje okumasını iyi bilecek. Yani proje dediğim bu otomatik kumanda dediğimiz işte kontaktörde zaman rölesi, bu parçaların birleşiminden meydana gelen bir devreyi. Ondan sonra çünkü gemilerde elektrik hep pompalar üzerine elektrik motorları var. Yani bir yerden bir yere ya yakıt basarsın, ya yağ basarsın, ya suyu basarsın. Ondan sonra bir de fan motorlarımız var. Biliyorsunuz makine dairesi sıcak olur. Oranın da bir havaya ihtiyacı var. Fanlar var. İşte fanların kimisi yıldız üçgen çalışıyor, kimisi tek kontaktörle çalışıyor. Ondan sonra bir de gemide her şey elektrikli arkadaşlar. Kara gibi değil. Şimdi motor yandı. Çağırıyorsun bobinajcıyı. Bobinajcı gelip bakıyor. Yok telefon bozuldu. Söküyorsun götürüyorsun, ne yapıyorsun? Telefoncuya diyorsun ki kardeşim bir telefon çalışmıyor, bir bak bakayım ne bu avize kısmından mı arıza var? Ondan sonra ne bileyim elektrik lambalar yanmıyor. Onda bir tesisatçı çağırıyorsun falan. Yani demek istediğim geminin elektriği birçok elektrik dalının birleşiminden meydana gelen bir dal. Tabii herkes bunun profesörü de olacak diye bir şey yok. Yani ben bu yaşta bile bilmediğim bir sürü şey var. Ben bile gidiyorum bazen, ben bile kovuluyorum arkadaşlar yani. Bunda ayıp bir şey yok. Çünkü şirket özel şirket. Yeri geliyor kaptanı kovuyor. Yeri geliyor ikinci kaptanı çekiyorlar. Veya çarkçı başını çekiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan şey yapmayın. Gocunmayın. Hatta yani istek gelirse ben bu işe nasıl başladım? Ne tür gemilerde çalıştım? Onları da size anlatırım bir gün. Ondan sonra size de bir abilik, işte bir yol göstermiştik. Yaparız böyle bir videoyla. Şimdi tabii haliyle evdeyiz. Evde olunca da işte böyle bir videolar size hazırladım. Daha önce de biliyorsunuz elektrik mühendisi gemide çalışabilir mi? Ya da gemide elektrik mühendisi Çalışması uygun mudur, değil midir? Onun videosunu yapmışımdır. Evde şimdi tabii zaman bol, internet de bol. Ama işte malum ben de bazen üşeniyorum. Bugün de işte video yapmaya niyetlendik. Onda da biliyorsunuz gördüğünüz gibi iki telefona denk geldik. Bir de ezana <laughs> denk geldik. Şimdi önümüzde bayram arkadaşlar. Kurban Bayramı. Tabii ben de yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Maddi durumu el vermiş olan bir şeyler var. Arkadaşlar var. Yani yaşları büyük olan. Maddi durumları el veriyorsa, kurbanda kesiyorsa ya da kesemeyip de ailelerinden birileri kesiyorsa şimdiden kurbanlarınız Allah kabul etsin diyeyim. Kurban bayramınızda şey yaparım. Tebrik ederim, kutlarım. Ondan sonra dikkatli bayramda araba kullanın. Ondan sonra kurban etini bulduk diye de böyle rakılı makılı, içkili miçkili şeyler de yapmayın. Kurban bayramı boyunca da yani bir dini olarak da bazı öğütler de vereyim. Ondan sonracıma sakince ailenizce gidin gezin. Bak virüs falan da artık günümüzde azaldı. Ondan sonra eş dost ziyaretleri yapın. Ne bileyim deniz kenarındaysanız denize gidin, yüzün. Şimdi ben de öyle değerlendireceğim. Ondan sonra bayramdan sonra da ben de başlayacağım iş aramaya. Aynı o dediğim olay nasıl iş aranıyor? İşte beni çağıran başka birkaç tane şirket var. Onları arayacağım. Yine daha önce değiştirmecilik yaptığım bir şirket var. Tersaneye girecekmiş o da. Ondan sonra belki tersaneye gideceğiz. Tersanede gemiler nasıl, neler yapılıyor. Onlarla ilgili güzel bir video hazırlarız size. Geminin suyun altındaki o kısmı görürüz. Pervanesini falan filan. Ondan sonra ilginç bir videolar çıkartırız. Onun dışında bir şey bulamazsam simsarı arayacağım. Simsar bana tekrar iş bulacak falan filan. Neyse arkadaşlar, özetle bu şeyler böyle. Yani neden iş bulamadığınızı kısaca anlattım. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tabii benim videolar ne zaman yayınlayacağımı belli olmuyor biliyorsun. Böyle sürekli her hafta bir video yollamıyorum. Bu işte de uğraşan arkadaşlar da çevresinde bu işi yapmak isteyen elektrikçi arkadaşlar da videolarımı paylaşabilirler. Sevinirim. Beğeni de atın. Bu videolar daha çok ön plana çıkması için. Ondan sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.